Merhaba arkadaşlar, 18 Eylül Pazar gece Amerika Belmont Park'tayız. 9 koşulu programın ilki akşam 8'de başlıyor. Birinci altılı ganyanda başlamış olacak. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci altılı ganyanın ilk ayağında 1600 metre kum pistte koşulacak maiden bir koşu. 7 tay yarışa kayıtlı. 1 numara ile 7 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Ve taylara baktığımızda çok yüksek maliyetli taylar, iyi antrenörlerin antren ettiği, iyi de ekürülerin tayları. Zor bir koşu. Bir hariç hepsi koştu ve koşularına baktığımda öyle çok ön plana rakiplerine göre daha iyi bir performans sergilemiş bir tay yok. Genelde de hepsi favori olarak başladı yarış hayatına. Dediğim gibi çok yüksek maliyetli bir numaraya baktığımızda 575 bin dolarlık bir safkan, 5 numara 675 bin dolar. Öyle hep yüksek ama en yüksek maliyetli olan tay da 4 numara Plepsi, 1 milyon dolarlık bir tay. Chad Brown antrene ediyor ama performansına baktığımızda da rakiplerine göre en arkada gözüken bir tay. Dolayısıyla ben bir ayrım yapamadım ilk koşu için. Hepsi diyorum. Sıralamamda şöyle 6, 7, 2, 3, 4 ve 5 oldu sıralamam. Ama ayıramadım. Bir önde tuttuğum bir favorim olmadı birinci koşu için. İkinci koşuya geldiğimizde dişilerin koşacağı 1200 metre kum pistteki şartlı koşuda 6 kısrak yarışa kayıtlı. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim Dylan Davis idaresindeki 3 numaralı kısrak olacak. Diğeri de Eric Hansel'ın idaresindeki 5 numaralı True Empress. Bu iki kısrak arasında geçmesini bekliyorum yarışın. 3 numarayı da bir adım önde tutuyorum arkadaşlar. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak. Dişilere ait maiden bir koşu 1600 metre çim pistte. Burada da rakiplerinin bir adım önde tuttuğum safkan, iyi bir ekürünün safkanı, Tapit temsilcisi 8 numaralı Veronica Greeni olacak. Yani rakiplerinden bir adım önde tutuyorum. Ama sert rakipleri var. 4 at yazdım şablonuma. 8'e ilk rakip 2 numaralı Rosie Bay. Sonra 7 numaralı Kine ki 351 gündür koşmuyor. Avrupa orijinli safkan. Son olarak da 3 numaralı Sara, o da diğer Avrupa orijinli safkan. Burada 5 numara da var ama biraz performansı düşük. 8, 2, 7 ve 3 burada şanslı gördüğüm safkanlar. Belmont Park'ta 4. koşuyla ikinci altılı ganyan başlayacak. 1200 metre kum pistte koşulacak şartlı koşu, satış koşusu 25.000 dolara satış fiyatları var safkanların.
Buradaki safkanlara baktığımda da performanslar oldukça birbirine yakın. Sürprize müsait bir koşu. Yani Manuel Franco idaresindeki 7 numaralı 7 numara Kolajı rakiplerinden evet bir tık daha önde, tekte atılıp bir kurgu yapılabilir. Ben burası için de ama bir sıralama yapmadım. Burası için de hepsi diyorum arkadaşlar. Yani ya 7 7 tek yahut da hepsi. Ben hepsini tercih ettim. Ki diğer ayakta 2 at, sonra da tekim var. Yani şu ana kadar çok fazla at söyledim ama tabii ki sıralamamı da söylüyorum. Sizin de tuttuğunuz atlarla eşleşirse kolaylaşır. Ve 5. koşuya geçtiğimizde dişilere ait yine maiden koşuda 1600 metre kum pistte koşulacak. 1 numara ile 9 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada iki kısrak şablonumu aldım. İlki ekürüler. Klaraveç ekürüsünün tayları ki 1 numaraya baktığımızda 420 bin dolarlık bir safkan. Ekürüsü 9 numarada 450 bin dolarlık bir kısrak. Ve Justify temsilcisi. Justify şahane bir aygır oldu. Yani bu sene koşuyor tayları. Justify biliyorsunuz 6'da 6 yapmış bir at. Yavruları da oldukça iyi bir performans sergiledi şu ana kadar baktım. 15-20 tane temsilcisi koştu Justify'nin. Hiçbiri boş koşmadı. Hepsi 2'de 2 yapan var, 3'te 3 yapan var. Handikaplar 80-90 arasında. Dediğim gibi çok iyi yavrular verdi Justify. Önceliğim ekürülerden 9 numaralı Tangle Tail ki ekürüsü de bir o kadar şanslı. Bir kere koşup üçüncülükte kaldı. Yanına yazacağım rakip de 4 numaralı Binski olacak. Jose Lezcano idaresinde. 9 ve 4 diyorum 5. koşu için. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona erecek. Maiden 1400 metre kum pistte. Burada tek olarak önereceğim safkan Irad Ortiz Jr. idaresindeki 5 numaralı Forbidden Secret olacak. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği tay. Son yarışında özellikle Saratoga'da 1200 metreyi 71.68 yaparak ikinci oldu. Yarım boy farkla ki derece olarak 71.68 çok iyi bir derece. O performansı gösterirse bu rakiplerinin geçmesini bekliyorum. Banko diyorum 5 numaralı Forbidden Secret için. 7. koşuda dişleri koşacağı bir yarış 1200 metre çim pistte şartlı ve satış koşusu. Kısrakların satış fiyatı 25.000 dolar. Burada iki safkan yedekte 9 at koşabilecek. 10 ve 11 numaralı kısraklar yedekte. Dediğim gibi en az 2 at çıkacak buradan. Burada da sıra numarasına göre 2, 4, 6, 7 kısrak yazdım. Ama dediğim gibi muhtemelen çıkanları da yazdım. Belki koşabilirler yukarıdan at çıkarsa. Numara sırasına göre 2, 4, 5, 6, 8, 10 ve 11 numaralı kısraklar şanslı gördüğüm kısraklar. 2, 4, 5, 6, 8, 10 ve 11, dediğim gibi en az 2 kısrak da buradan çıkacak. 8. koşuya geldiğimizde 1600 metre kum pistte koşulacak koşuda 7 at yarışa kayıtlı. Burada da yine çok ön planda tuttuğum alternatif tek de yazılabilir safkan Jose Ortiz idaresindeki 4 numaralı Doktor Blood olacak. Seri safkan bugün çıkıp bitirmesini bekliyorum. Tek diyorum 4 numara için. Ama şöyle de bir kurgu yapabilirsiniz. Son ayakta da yine oldukça şanslı safkanlar var. Ben burayı tek atıp son ayağa 5 at yazdım ama buraya 4 at yazıp son ayağa tek atmak da var. Yani 4 numaranın rakibi 2, 7 ve 3 olacaktır bana göre. Benim şablonumda 4 tek. Son ayakta 5 at yazdım. Burada da ekürüler tek atılabilir arkadaşlar. Ekürüler çok tutuluyor. Erken bahislerde çok da iyi bir ekürünün atları 8 numarayla 12 numara. Yani bunu tek atıp üstteki 4'ün yanına 2, 7, 3'ü yazabilirsiniz. Ben dediğim gibi 4'ü tek attım. Burada önceliğim Avrupa orijinli Frankel temsilcisi 1 numaralı Majestic Glory. 106 gündür koşmuyor olsa da benim favorim John Velazquez idaresinde 1 numara. Sonra ekürülerden 12 numaralı Gina Romantica, 10 numaralı Sail Bey, 4 numaralı Fate in Humanity ve 6 numaralı Lia Marina benim şanslı gördüğüm safkanlar ki son yarış bir stakes yarış. Grup 3600 metre çim pistte yine dişilere ait bir koşu. Sıralamam 1, 12, 10, 4 ve 6 arkadaşlar. Değerlendirmelerimde bitirmiş oldum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere diyorum.